Ya Allah'ım ya. Bak bak bak. Bayan. Şu niye çekiyor ya? Neyi çekiyor o ya? İnsanın özgürlüğünü çekiyor ya? Şuna müdahale edin ya. Bu ne ya?
Abi yağlık da biz değil mi? Yağlık, yağlık işte olabilir. Şunu çift alabiliyor musun? Yok, yağlı insan olur.
Aramızda bayanlar ve çocuklar var. Araya kaynama yapmayalım. Rica ediyorum Mezitli halkı. Mezitli halkı lütfen tek sıra haline geçebilir miyiz?